Şu an bu kelimeleri okuyabilmeniz var ya, aslında tarihin ta derinliklerinden gelen bir mucize. Ve bu öyle tozlu raflarda kalmış eski bir hikaye falan değil, hayır. Bu bizzat sizin hikayeniz. Her gün kullandığınız, düşüncelerinizi kelimelere dökmenizi sağlayan o sihirli sembollerin kökenine gelin hep birlikte bir yolculuk yapalım. Şimdi şu sembollere bir bakın. Binlerce yıl öncesinden bir fısıltı gibi, değil mi? İlk bakışta e, pek bir şey ifade etmiyor gibi durabilir ama o perdenin hemen arkasında inanamayacağınız bir bağ var. İşte şaşırtıcı cevap, hepsi. Evet, yanlış duymadınız, hepsi. Çünkü şu an kullandığımız alfabe doğrudan bu antik sistemden geliyor. Fenikeliler ne yaptı biliyor musunuz? Kelimeleri resmetmeyi bıraktılar, onun yerine sesleri sembollere döktüler. Bu öyle basit bir buluş değil, bu bir devrimdi. Ve bu devrim dünyayı sonsuza dek değiştirdi. Şöyle bir düşünün. O zamanlar Mısır ve Mezopotamya gibi devasa imparatorluklarda yazı yazmak, yani okur yazar olmak bir avuç seçkinin tekelindeydi. Bir katibin o karmaşık hiyeroglifleri ya da çivi yazısını sökmesi neredeyse bir ömür alıyordu. Ama Fenikelilerin sistemi, işte o bir oyun değiştiriciydi. O kadar basitti ki bir tüccar, bir denizci, yani sokaktaki herhangi biri çok kısa bir sürede okuyup yazabiliyordu. Bu, bilginin adeta prangalarından kurtulmasıydı. Bilgi artık herkesindi. Peki kimdi bu adamlar? İnsanlık tarihinin belki de en büyük icatlarından birine imza atan bu gizemli halk kimdi? Onları Mısır'ın devasa piramitleriyle ya da Roma'nın disiplinli lejyonlarıyla tanımıyoruz. Çünkü onların imparatorluğu karada kurulmamıştı. Onların krallığı uçsuz bucaksız denizlerdi. İşte burası çok önemli. Fenike dediğimizde aklınıza böyle tek bir başkenti, sınırları olan bir ülke gelmesin sakın. Fenike daha çok her biri kendi başına buyruk ama ortak bir kültürü, ortak bir dili paylaşan sahil şehirlerinin oluşturduğu bir ağ gibiydi. Bir konfederasyon gibi düşünebilirsiniz. Hatta onlar kendilerine Fenikeli bile demezlerdi. O dönemde birine sorsanız muhtemelen ben Sur'danım ya da ben Saydalıyım derdi. Sur, Sayda, Byblos. Bu şehirler bu medeniyetin adeta atan kalbiydi ve her biri kendi yolunu çiziyordu. Ama hepsini birbirine bağlayan ve diğerlerinden ayıran tek bir şey vardı: deniz. Ve onlar denizin efendileriydi. Sadece Akdeniz'de falan değil, o zamanlar dünyanın sonu olduğuna inanılan Cebelitarık'ı aşıp Atlantik'in o korkutucu bilinmez sularına açılma cesaretini gösteren ilk onlardı. Deniz onların hem ana vatanıydı hem de en büyük güç kaynağı. İyi de bu küçücük şehir devletleri nasıl oldu da bu kadar zenginleşti, bu kadar etkili oldu?
Cevap, denizin derinliklerinde saklı, eşsiz bir renkte yatıyor. Öyle bir renk ki altından bile kat kat daha değerliydi. İnanmazsınız ama Fenikeli ismi bile buradan geliyor. Yunanca'da mor insanlar anlamına gelen Phoinikes kelimesinden. Neden mi? Çünkü sadece kendilerinin üretebildiği o efsanevi sur morunun tekelini ellerinde tutuyorlardı. Hani kralların, imparatorların giydiği o asil renk var ya, işte o. Bu boya onların modern zamanlardaki petrolüydü adeta. Onların yayılma modeli ise gerçekten ders niteliğindeydi. bir. Denize hükmettiler, dünyanın en iyi denizcileri oldular. iki. Mor boya gibi paha biçilmez bir ürünü tekellerine aldılar. üç. Akdeniz'i bir örümcek ağı gibi ticaret yollarıyla donattılar. Ve dört. Bu yollar üzerinde ticaret ve kaynak sağlamak için yeni yerleşimler yani koloniler kurdular. İşte bu kolonilerden biri sonradan efsaneye dönüşecek olan Kartaca'ydı. Fakat denizin o sınırsız özgürlüğüne alışmış bu halkın kaderi, karada yükselen devasa imparatorluklarla kesişince değişmeye mahkumdu. Hikayeleri artık bir zenginlik hikayesi değil, bir direniş ve isyan hikayesine dönüşecekti. Önce Asurlular, sonra Persler, ardından Büyük İskender ve en sonunda da Romalılar. Tarihin devleri birbiri ardına sahneye çıktı ve Fenike toprakları defalarca el değiştirdi. Bazen usta diplomatlar olarak özerkliklerini korumayı başarsalar da bu özgürlük hep pamuk ipliğine bağlıydı. Çünkü onların ruhunda denizin özgürlüğü vardı. Bir imparatorluğun boyunduruğu altına girmeyi asla tam anlamıyla kabullenmediler. Bu yüzden defalarca baş kaldırdılar ve her isyan fatihleri tarafından çok ama çok ağır bir şekilde bastırıldı. Ve böylece hikayenin sonuna, o büyük sessizliğe yaklaşıyoruz. Kendi tarihini yazma gücünü bulan bir halkın tarihin sayfalarından nasıl silindiğinin trajik öyküsüne. Fenikelilerin en büyük mirası, en görkemli kolonisi olan Kartaca öyle bir deve dönüştü ki Akdeniz'in mutlak hakimiyeti için Roma'nın karşısına dikildi. Pön Savaşları. Tarihin gördüğü en kanlı, en acımasız mücadelelerden biri bu iki dev arasında yaşandı. Ve sonunda Roma galip geldi. Ama sadece kazanmakla yetinmediler. Hayır. Kartaca'yı yaktılar, tuzla sürdüler ve en acısı onların hafızasını, yani o paha biçilmez kütüphanelerini tamamen yok ettiler. Fenikelilerin kendi ağızlarından anlattığı o muhteşem deniz yolculukları, keşifleri, hikayeleri hepsi o alevlerin içinde kül olup gitti. İşte en can alıcı nokta da bu. Biz bugün Fenikelileri kimin yazdıklarından okuyoruz biliyor musunuz? Onların komşularının, rakiplerinin ve onları fethedenlerin. Yani onları pek de sevmeyenlerin kayıtlarından.
Kendi sesleri sonsuza dek susturuldu. Bize sadece düşmanlarının bıraktığı yankılar kaldı. Ama, ama yine de her şey yok olmadı. Şehirleri yerle bir edildi, evet, kütüphaneleri yandı, isimleri neredeyse unutuldu. Ama o en büyük icatları, o basit ama dahiyane alfabeleri, onları yok eden Roma tarafından bile benimsendi. Ve Roma aracılığıyla tüm dünyaya yayıldı. İşte o alfabe, şu an sizin bu kelimeleri okumanızı sağlayan şeyin ta kendisi. Bir düşünün, onların icadıyla sayısız destan yazıldı, bilimsel devrimler yapıldı, aşk şiirleri kaleme alındı. Milyarlarca insan, milyarlarca hikaye anlattı. Ama tek bir hikaye hariç, Fenikelilerin kendi hikayesi. Kendi yarattıkları harflerle kendi hikayelerini anlatamadılar. Bu, tarihin en büyük, en acı ironilerinden biri değil mi? Şimdi size soruyorum, bir medeniyetin en büyük icadı, kendi hikayesi dışında dünyadaki her hikayeyi anlatmak için kullanılıyorsa, o medeniyet gerçekten yaşamaya devam ediyor mudur?